Selamlar ve aleyküm sevgili geekler. Bugün e, Ömercan ve Aybike Woody Allen'ın son filmi e, Cafe Society'yi izlediler. Ben izlemedim. İzleyeyim mi, izlemeyeyim mi falan filan gibi sorular sorarken bunu niye videoya çekmiyoruz dediler ve oturduk. <laughs> Nasıl bir Woody Allen filmi mi yine? <laughs>
Evet.
Ya evet canım. <laughs>
Woody Allen filmi, güzel bir Woody Allen filmi. Ee, tatlı, izlenesi. Ben çok eğlendim, çok keyif aldım.
Ee, ben de katılıyorum. Mesela Woody Allen filmi mi diye sorunca hani şu geliyor aklıma. Ee, Woody Allen'ın bence mesela hani onu iyi yönetmen veya sıra dışı kendine has bir yönetmen yapan taraflarından bir tanesi işte kullandığı açılar filan gerçekten e, kayda değer bir farkı oluyor. Mesela bu filmi izlerken bazı sahnelerde öyle sahneler yakaladım ki adam mesela çok güzel fotoğraf oluşturan bir yönetmen, tamam mı? Ama e, bunu öyle bir yapıyor ki hani filmden çıktığın zaman of ne fotoğraflar vardı demiyorsun şey gibi. İşte atıyorum Nuri Bilge Ceylan filmi gibi demiyorsun. Çünkü onu öyle bir yapıyor ki zaten sen kendini öyküye, filme kaptırır, kaptırmışken onu da bir yandan yapıyor mesela. Ve e, bu filmde de vardı kesinlikle öyle çok ikonik, çok şey e, görsel olarak hani belli sahneler.
Çok, evet.
E, o açıdan mesela Woody Allen'lık vardı yani kesinlikle örneğin.
Peki hikaye olarak değil mi? Hep kendine benzer eskiden tabii kendi oynuyordu da şimdi artık seksen yaşında dede dede çıkmıyor.
<laughs>
İşte Larry David oynuyordu.
Ha, Whatever Works evet.
Evet, çok eğlenceli, keyifli bir filmdi. Ben iki üç kere izledim o filmi hatta. Burada öyle bir karakter var mı? Yine hani böyle kendi düşüncelerini ortaya saçtığı.
Tabii ki.
Evet, net bir şekilde.
<laughs> Hatta yüzü hayır
Kim? Steve Carell mi?
Hayır.
değil.
Bak ben de ben de filme en çok giderken Steve Carell'den dolayı heyecanlanıp gittim.
<laughs>
Ofisten falan inanılmaz severim ben Steve Carell'i. Ama başrol o değil. Ve işte Woody Allen'ın kendisi olduğu tip o değil. Kim?
E, şey, Jesse.
Jesse Eisenberg.
Aynen.
<laughs>
Ee, ve gerçekten Jesse Eisenberg şey olmuş yani. Ee,
Ee, yani ben e, onun bir sürü farklı filmini izlemiştim. Başka başka karakterler. Aa, bu çocuk mu? Gene aynı tavırlı bir şey izleyeceğim diye düşündüm. Ama tam bir Woody Allen olmuş. Yani Woody Allen'ın gençliği herhalde öyle öyledir. E, konuşması, işte ellerinin hareketi, ses tonu, duruşu bi- bilmem ne bayağı bir Woody Allen'ın gençliği olmuş yani.
Çocuk kendi akladı mı abi Batman ve Superman'den sonra?
abi Batman ve Superman'deki rolüne benziyor aslında buradaki rolü. Ama oradaki gibi sapık katil manyak özelliği yok. Ama gene böyle hafif, evet bu sefer naif ve iyi niyetli, iyi kalpli ama hani daha gene nevrotik hareketleri var işte Woody Allen'a benzeyen falan.
<laughs> Çok naif.
Ee, <laughs> oradakine benziyordu yani aslında o açıdan.
Bunun dışında oyunculuklar nasıl peki? Yani kimler var falan. Ben o kadar da bilmiyorum. Gayet Woody Allen filmi var.
Ya bence oyun...
Steve Carell işte e, Twilight kız. Ondan sonra cima Gossip Girl kız kız.
Twilight kız. Gossip Girl kız. <laughs>
Falan gibi oyuncular vardı afişte en azından.
Ya bence oyunculara girmeden önce ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Woody Allen gene o kadar tatlı ve güzel bir dünya yaratmış ki, e, oyuncuları, e, bildiğimiz halleriyle izleme potansiyelini yani ortadan kaldırıyor. Bu iyi bir şey. Tam anlatamadım. Şöyle diyeceğim. Ben ilk Blake Lively'nin oynadığını görünce ya öf ya dedim, Blake Lively'nin ne işi var Woody Allen filminde? Ee, sonra izlemeye başlarken bir iki dakika yadırgadım onu. Hani Gossip, Gossip Girl'deki haliyle biraz göreceğim gibi. Üf, şimdi gene o tavırlı bir kız göreceğim diye izledim. Ee, ama hiç öyle değildi. Ee, yani bu da tabii ki oyuncunun ve Woody Allen'ın ve o ortak dünyanın başarısı olarak görüyorum. İlk iki üç dakikadan sonra çok rahat kabul ettim Gossip Girl olmayan halini.
Hmm. Şeyler falan da yani yan oyuncular da mesela işte bizim Jesse'nin ailesini oynayan tipler, o hani Yahudi Mahudi muhabbeti olan tipler ya da öbür o akrabaları hani komünist falan filan tipler. Yani o Woody Allen'ın o klasik hani normalde ya yani ben oturup hani yazsam komik karakter diye öyle bir şey hayatta aklımın ucundan bile geçmez yani ama
Mesela oradaki, e, kadın, e, şeyin annesi, mafya tipli abinin annesi.
hangi kadın? Ha. Evet evet yani o mesela aynen, hatta onlar anne baba olarak her çıktığında yani komik bir sahne oluyordu ki hani evet evet ama hani yaşlı, çekici olmayan, e, ünlü falan olmayan iki tip veya bilmiyorum belki kendi çaplarında meşhurluklar olabilir ama ama en azından böyle Hollywood popüleri falan değiller yani, o kadar olsa bilirdik.
En çok ona güldük herhalde. Kara komedi. Bir de o güzel. Evet, bence harcamayalım. <laughs> Değiller.
Ama ona rağmen gene öyle şeyler yani Woody Allen filmlerinde olan bir şey. Bu yan karakterlerin güzel olması, komik olması, iki lafıyla hemen ne temsil ettiğini, ne anlatmaya çalıştığını anlaman. O, o açıdan onlar iyiydi yani.
Oyunculuklar da iyiydi bu yüzden. Yani bu karakterleri iyi yansıtmış
İyiydi.
Aynen.
oyuncularımız.
Çok güzel diyaloglar vardı. Yani, e, e, evet.
Zaten diyalog üstüne kurulu oluyor ya Woody Allen filmlerinin hepsi.
Tabii tabii bayağı konuş diyalog.
Yani Yahudilik üstüne tartışma yaratacak, e, açıklamalar, konuşmalar, din üstüne, Hristiyanlık üstüne.
Evet kesinlikle doğru. Evet. Yani ana ana konu olmasa bile evet.
<laughs> Ve yani çok kolay ve çok komedi bir şekilde bir iki cümleyle, e, büyük tartışmalara bence kapı açabilecek diyaloglar vardı.
Ana öykü nasıl peki?
Ya ana öykünün bence hani filmin biraz eleştirilebilecek tek yanı biraz o olabilir gibi geliyor bana.
Bir önemi yok.
Birazcık böyle özellikle yani film mesela film ben hani öyküsüne kendimi kaptırarak izledim. Hani kötü veya sıkıcı falan değil öyküsü. Ama finale doğru şöyle bir beklen şey yani ne olacak sonunda bu öykü nereye gidecek diye düşünmeye başladım finali fil, filmi filmin finaline doğru.
Ve açıkçası bir yere biraz bence gitmedi gibi. Yani ondan çok girmeyelim, çok spoil etmemeye çalışıyoruz açıkçası.
Evet, izleyenin keyfini kaçırmamak için detay vermiyoruz ama Ömercan'ın burada eleştirdiği şey benim filmde asıl hoşuma giden şey.
Hmm.
Ya ben öyle filmleri çok severim.
Hayattan kesit gibi mi biraz?
Hayattan kesit bayılırım yani. Başı sonu spesifik bir şey olmasın, çok büyük mükemmel olaylar olmasın, hayattan kesit. Ve bence o diyaloglara o kadar gülmemizin sebebi bu kadar hayatın içinden bir şey oluşuyor.
Durum komedisi.
Durum komedisi.
Ya o evet doğru ama hayır, yani ben hani her izlediğim filmden ister böyle aksiyon filmi olsun, ister sanat filmi olsun, ister ikisinin arası olsun ki ben bunu ikisinin arası kategorisine koyarım.
Kesin eleştiren çok çıkar o kısmı.
Hani Woody Allen'ı böyle ağır sanat filmi kategorisine koymam kolay kolay.
E, mümkün değil zaten.
Sonun yani özellikle sonuyla bağlandığı yerle bir mesaj versin isterim. Mesajdan kastım illa toplumsal mesaj anlamında değil. Ama ne anlatıyorsa onunla ilgili fikrini söylesin isterim. Biraz böyle nostaljik bir muhabbet, biraz böyle hani şey bir muhabbet, hmm, duygusal bir muhabbet havada kalıyor açıkçası sonunda.
Halay o.
Kalıyor gibi yani.
Havada kalan.
Ama bence bu konuda ısrarcı olacağım, dayanamıyorum.
Ha. Israr et bakalım. <laughs>
<laughs> Bence asıl en sonunda senin istediğin şekilde bitse, yani çok üstü kapalı konuşuyoruz ee, ama çok gizemli.
Çok gizemli konuşuyor.
Yani e, sonu <laughs> amaç buydu.
Ulan merak ettim yani zaten şimdi.
<laughs> Yani sonu e, evet havada bitiyor. Ben o havada bitişini. Ama bunu da söylemek, bunu da mı söylemeseydim?
Artık söyledik, çok geç yani, yapacak bir şey yok.
Söyle. Neyse o zaman tamam söyleyeyim. Ee, ben o kısmını çok seviyorum. Çünkü o zaman izleyen kendi tamamlıyor. Ben böyle sonlara bayılırım. Asıl bir şey söylese of kırk saat hikaye anlattın sonunda da bağladın. Hadi şimdi evinize gidin ee, olduğunu düşünüyorum. Özellikle böyle bir konusu olan.
Bak işte oğlum, size düşünecek bir şeyler bırakmış adam.
Aynen, tartışacak bir şeyler bıraktı.
Hiç kötü değil.
Ben seviyorum.
Eğlenceli mi film peki? Komik mi yani?
Bence çok eğlenceli.
Eğlenceli eğlenceli.
Hatta sinemada yüksek sesle gülüp tepki veren insanlar vardı. Yok artık falan diye.
Gel.
<laughs> Kendini kaptırıp.
Şeyden mesela ee, ha evet ya, öyle bir amca oturuyordu yanlarda.
<laughs> Bak şimdi falan diye.
Bak şimdi falan diye böyle <laughs> yüksek sesle.
<laughs>
Ki sinemada az kişi olmamıza rağmen bayağı keyifli izlendi.
Evet. Mesela bence Midnight in Paris'ten kesinlikle daha eğlenceli ve genel olarak daha keyifli bir film. Onun böyle çok belli bir anlatmaya çalıştığı bir şey vardı.
Katılıyorum.
Onu bir noktada anlatmıştı zaten. Ondan sonra öyle öylesine izlemiştik gibiydi falan. Ama bu böyle bayağı sonuna kadar izlettiriyor. Ama mesela
Hatta ilk yarı bittiğinde ya ne kadar çabuk geçti. Hiç anlamadım vaktin nasıl geçtiğini.
evet. Şey kadar da ama Whatever Works kadar da o Larry David'le olan e, film kadar da karikatür değil. O çok karikatürdü yani. Onda işte A, ki Larry David haricinde mesela Whatever Works'te kızın ailesi geliyor.
E çünkü Larry David var zaten.
Annesi bir süre sonra işte böyle e, e, muhafazakar birinden işte üçlü seks yapan sanat camiası bir tipe dönüşüyor. Babası geliyor eşcinsel oluyor işte güneyli biriyken falan. Hani böyle çok karikatür, çok inandırıcı olmayan, çok gerçekçi olmayan dönüşümler falan vardı.
Evet.
Bunda öyle evet inandırıcı olmayan, hatta çok daha insaniydi
Bu biraz daha şeyde kalmış.
Çok insaniydi.
aslında, değil mi?
Ben o kısmını çok sevdim.
Özellikle mesela Steve Carell'in karakteri bence insaniydi. Çünkü Yani onun da bir mevzusu var. Çok girmeyelim şeye. Ee, hani kendi öyküsü var. İşte aşk ilişkisi diyelim genel olarak daha fazla söylemeden. O muhabbeti çok e, yerli ve inandırıcı ve e, içten işlemişler mesela bence.
Steve Carell'i çok merak ediyorum zaten.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani bir Woody Allen filminde.
Abi onunla ilgili de şöyle inanılmaz bir trivia var. Ben bunu duyunca çok şaşırdım.
Hı.
Bruce Willis oynuyormuş o rolü.
<laughs>
Birkaç gün başlamışlar çalışmaya, çekinme falan. Sonra Woody Allen kovmuş Bruce Willis'i. İşte repliklerini falan ezberleyemiyormuş. Milletle geçinemiyormuş falan filan.
Geçinemiyorum.
Herhalde biraz yıldız kompleksli davranıyormuş yani kısacası. Sonra onun yerine Steve Carell gelmiş.
Ne, ne alaka yani?
Ben bunu duyunca dedim ki ya Bruce Willis setten kovuluyor.
Hı? <laughs>
Nasıl bir dünya orası? Nasıl böyle bir şey
Halbuki bunu...
<laughs>
olabilir?
Evet yani o şey...
Ama ne güzel. Çok sevindim. <laughs>
<laughs> Değil mi? Bizim, biz de kovulabiliriz setten falan diye mi düşünüyor?
Hayır. E, yani star olmasının e, <laughs> star olmasının bir önemi yok.
Abi çıkar mısınız?
Yani şımarıklık yapıyorsa buyur kapı burada denmiş. Müthiş bir şey bu doğruysa.
Evet ki enteresan olan da Bruce Willis yerine hakikaten Steve Carell gelmiş olması. Ne kadar değişik yani. Adamın hani Bruce Willis'le olsaydı çok daha farklı olurdu herhalde gibi ya. Değil mi yani?
Bir de öyle izleyeceğim ben izlerken şimdi Bruce Willis olsaydı nasıl olurdu diye düşüneceğim yani, yapacak bir şey yok.
<laughs> Nasıl olur diye. Bana farklı olurdu gibi gelmiyor. Bir de çok tempoluydu.
Hmm.
Çok sürüklüyordu.
Hadi ya.
Evet.
Yani o, o şimdi hoşuma gitti bak bunu demeniz.
Çok tempolu bir filmdi.
Yani böyle akıcı,
Evet evet.
Evet.
komik, ondan sonracığıma eğlenceli, güzel vakit geçirilen bir şey.
Hı hı.
Mesajı konusunda dediğinizde hani ben de bu arada neler neler vardı diye bir şu an kafamın içinden geçiriyorum. İzlemeli miyim, izlemeli miyim diye. Tabii ki izleyeceğim.
Ya bir nokta izle izle.
Ama şimdi sinemaya gitmek istiyorum yani açıkçası.
Ne diyecektin sen? Ha.
Woody Allen filmi özlemişim yani, onu anladım en azından.
Ve yani yaz günü gelmiş olması da beni çok mutlu etti.
Çünkü izleyecek film az diye mi ortalıkta? Nasıl? Niye?
Evet, aynen.
Ha. Ee, şöyle bir şey de var. Mesela son bence çıkan o az önce saydığım mesela Woody Allen filmleri biraz daha böyle tiyatro oyunu gibi. Bu kötü bir şey olmak zorunda değil ama hani biraz daha böyle fazla diyaloğa dayalı, biraz daha sürekli diyalog, diyalog, diyalog.
Yapısı yapı.
Bunda hakikaten Aybike'nin dediği gibi akıcı, farklı mekanlarda geçen, farklı mekanlar gösteren bir şey. Mesela biraz mesela Radio Days filmi vardı Woody Allen'ın eski. Ona filan bence biraz daha tempo olarak benziyor. Ki ikisinde başka bir paralellik söyleyeceğim. Bunda da uzun zamandan sonra Woody Allen kamera karşısında geçmiyor ama e, filmin narration'ını kendisi yapıyor mesela.
Aa.
Daha böyle kişisel bir proje yapmış gibi yani aslında sanki belki de bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok kendini vermiş gibi olduğu, olduğunu söylense inanırım ben. Belki yoktur öyle bir şey de yani. <laughs>
Hı.
Vay be.
Bir de eklemek istediğim bir şey var ama gene şimdi üstü kapalı nasıl söyleyeceğim bilmiyorum bunu.
Hmm.
Söyle bakalım, olmadı keseriz.
Ama çok söylemek istiyorum.
Tamam.
<laughs> Ya insanlar birbirlerini tercihlerinden dolayı kınamıyorlar, eleştirmiyorlar.
Hmm.
Bir, bir durum var orada. İşte izlediğiniz zaman anlayacaksınız zaten. Eleştirmiyorlar, kınamıyorlar. E, bu yüzden kavga çıkmıyor.
Sadece herkesin meselesi kendinde olup bitiyor. Bence bu, e, çok güzel bir örnek ve çok güzel bir alternatif.
Evet, doğru.
Yani böyle...
İnsanın içine bir ferahlık ve dünyaya karşı bir umut biraz aşılayan bir şey aslında yani.
Evet, evet, evet ve bence çok büyük, bu anlamda çok büyük bir meseleyi çok basit anlatmış. Bu bir başarı.
Evet. Orada benim tek eleştirdiğim şey, bunu biraz spoil edeceğim artık yani çok önemli bir şey değil şey olarak. Ama izler izlemez size, yok yok hemen film başlar başlamaz anlayacağınız, göreceğiniz bir şey zaten örnek olarak.
İsteyen kulağını kapatsın. <laughs>
Bir işte mafya, gangster falan gibi bir karakterimiz var. Onun başından geçen bazı şeyler de biraz anlatılıyor. Adam öldürüyorlar, hırsızlık yapıyorlar, hani evet şey yapıyorlar yani işte gangsterlik yapıyorlar kısaca.
Ya spoiler sayılmaz canım.
Ve bunun biraz fazla komik bir şeymiş gibi <laughs> anlatılması. Hani alıştığımız gerçekçi film an, e, diline uzak, Woody Allen'ın biraz eski kafalı oluşuna yakın açıkçası.
Aslında eski kafa değil bence, daha şey yani.
Ama bence kara komedi işte ya. Bence kara komedi yani o görüntülerin arkasına konulan o müzik.
Ama işte benim ka- ama benim kara komedide anladığım o değil. Benim kara komediden anladığım şey onları sana hani böyle kanırta kanırta anlatır. Fakat hani öyle e, mizahi yönünden anlatırsa ona çok gülemezsin ama komedi demek zorunda kalırsın. Benim kara komediden anladığım bu. Burada gangster meselesi var. Yan bir öykü, ana öyküyle ilgisi yok. Ama geyik bir espri olarak geçiştiriliyor yani. Bence.
Ee, bir dakika. Sonunu söylemek istemediğim için burada konuşmayacağım ama
Orada biraz bağlanıyor. Haklısın ama ama zaten o sonu, o kısmı olmasa, hayır, o kısmı olmasa o zaman belki de o kadar dikkatimi çekmez.
tamam. Ama var.
Ama o kısmı var.
Hmm.
E oraya gelinceye kadar niye onu çok hafif bir mevzuymuş gibi anlatıyorsun ki? Bir sürü figürasyon, karakter anlamsızca ölmüş oluyor ve komik müzik eşliğinde.
Yüz binlerce.
Hayır tamam şeyleri diyorum ya, anlamsız figürasyonlar. Neyse işte. E işte gangsterlik varsa cinayet işleniyor.
Allah Allah.
Bu kadar basit, kastettiğim o.
Ama bir de şimdi çok övdük. Can buradan çıkıp sinemaya koşturacak ve hayal kırıklığına uğrayacak.
Ondan sonra telefon açıp size Allah belanızı versin diye.
<laughs> Küfür edecek.
Yok be demezsin. Bence Eren'i al git yani.
Yok, bence de keyif, keyifli alabilirim. İyi o zaman, tamam. Gideceğim ben buna.
İyi.
İyi yani Ömercan'la Aybike filme gidin dediler. Ben de gideceğim. Siz de gidebilirsiniz. Neden gitmeyesiniz? Bu kadar bu film hakkında başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Düşündün.
Yok.
İyi, yokmuş. Bu kadar. Eğer işte bu videoları falan beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, işte sitemiz var geekyapar nokta com. Onu ziyaret etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Böyle filmler de izleyin arada. Kendinize gelin. Ufkunuzu açar. Güzel olur. Bu kadar.
Bye bye.
Bye bye.